O zaman şöyle kaydı açayım. Evet Orhan amcacığım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Baban nasıl?
Çok şükür hepimiz iyiyiz Orhan amcacığım. Sağ olun, sağlığınıza duacıyız.
Çok selam söyle, bütün aileye sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sizi bu yoğun gündeminizde rahatsız ettik. Öncelikle teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah, tabii sen de gazetecisin, meslektaşımsın.
Eyvallah, sağ olun.
Seninle de gurur duyuyoruz yani Kastamonu'da böyle bir medya sahibi olmak. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim Orhan amcacığım. Ben çok vaktinizi almayacağım. Geçtiğimiz gün bir yazı kalemi aldınız, bir kulis bilgisi paylaştınız. Ee, bu kulis bilgisinde beş tane bakanın değişeceği yönünde bir iddia ortaya attınız. Ee, bakanlardan biri de e, Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı'ydı. O da Kastamonlu olduğu için burada bayağı bir gündem oldu. Ee, destek mesajları geldi kendisine. Sizi eleştirenler oldu. Ee, özellikle İbrahim Yumaklı özelinde farklı bir kulis bilgisi var mı ve neye, neye dayandırarak bunu kaleme aldınız Orhan amcacığım?
Şimdi yazımda da vurguladım. Bu AK Parti kulislerinde, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri arasında konuşulan konular bunlar. Dolayısıyla e, bakanların adları orada geçiyor. E, Ali Yerlikaya'yı ve Adalet Bakanı'nı, yani Yılmaz Tunç'u ayrı gerekçelerle konuşuluyor AK Parti kulislerinde. E, bakanlarla ilgili zaten genelde şöyle bir şikayet var. E, bakanlar biliyorsun Türkiye'de Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından, Cumhurbaşkanı tarafından seçilip atanıyor. Yani seçilmiş insanlar değil. Onlar e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabinesinde yer alan bir anlamda devlet memurları. Adı bakan ama.
Evet.
Şimdi eskiden bakanlar milletvekiliydi ve meclisteydi hemen hemen, yani haftanın iki üç günü. Şimdi e, bu e, bakanlar e, ne milletvekillerine uğruyorlar, ne e, milletvekillerinin taleplerini yerine getiriyorlar. E, bundan dolayı genelde bakanlar hakkında şikayet var. Özellikle şimdi AK Parti grubunda e, bölgelerden gelen e, tarımsal destek, biliyorsun anayasal gereği genel bütçenin yüzde birini çiftçiye, e, besiciye dağıtılması lazım.
Evet.
E, bunun dağıtılmaması AK Parti milletvekillerinin içerisinde seçim bölgeleri açısından ve e, seçmenleri açısından rahatsızlık yaratıyor. E, bunun konuda da milletvekillerinin talepleri karşılanmayınca bakan hedef haline geliyor.
Evet.
Dolayısıyla kulislerde adı onun için geçiyor. Eğer bu anayasanın gereği yerine getirilse, bütçenin yüzde biri çiftçilere dağıtılsa, o zaman bakanı el üstünde tutanlar, yani tamamen ekonomik bir şey.
Evet.
Yoksa şahsi kişilik olarak Kastamonlu İbrahim Bey'in kimseyle alıp veremediği yok. Ama sıkıntı hükümetin genel politikasından, Mehmet Şimşek'in kemer sıkma politikasından ve bakanların da elinin kolunun bağlı olmasından geliyor.
Sevgili Kılıçkıran, bak eskiden şöyleydi. Milletvekili bakan olduğu zaman Kastamonu'ya gelir ki sen takip ediyorsun biliyorum ben.
Evet.
Ee, orada e, çiftçinin, köylünün sorunlarını dinler. Bunları gelir, gelir e, o dönemin başbakanına, cumhurbaşkanına anlatır. Der ki ya yörede seçmen nezdinde büyük sıkıntı var. Biz bu paraları vermeyince çiftçi geçinemiyor, sıkıntıya düşüyor, toprağını, traktörünü satıyor. O yüzden biz bu düzenlemeleri yapalım. Yani bakan milletvekili olup halkın içinde olunca halkın sorunlarını çözüm için adımlar atıyor.
Evet.
İbrahim Bey'i ben hani hiç tanımam, karşılaşmadık. Sadece bakan olarak hani meclisten tanıyorum. Ama meclise birkaç kere gelirler e, bu bakanların tamamı bir bütçe görüşülürken bir de ilgili yasa varsa komisyona ya kendileri ya da bakan yardımcılarını gönderirler. Şimdi zaten bu hani tek adam ucube rejimi dediğimiz sistemin aksaklığı, problemi bu. Halkın sorunlarını iktidara taşıyan bakanlar yok, bakan yardımcıları yok. E, milletvekilleri sıkıntıya düşüyor, taleplerin karşılanmaması açısından. E, ve tabii kulislerde de böyle e, iddialar ortaya atılıyor.
Evet.
Yani bu yazdığımız elbette Recep Tayyip Erdoğan'ın kararı değil. Kulislerde yansıtılan kulis bilgileri bunlar.
Evet.
Biliyorsun gazeteci haberde kutsaldır, yorumda özgürdür.
Aynen öyle.
Bu yorumları yazıyoruz ve kamuoyunu bilgilendiriyoruz.
Çok teşekkür ederim Orhan amcacığım. Sağ olun. Vaktinizi aldım.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Seni de dikkatle izliyorum.
Sağ olun. Sağ olun Orhan amcacığım.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Sağ ol canım. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
İyi, iyi günler Orhan amcacığım.